Bro. Help. Dostum yardım et.
Ka Ne oldu?
Bro.
Neyiniz var beyefendi?
Bro lanet olası kıçımdan vuruldum, yardım et. Shit. Oh. Of of of. Yardım et bro. Bu şehirde kimse şaka kaldırmıyor artık. Ne yapayım? Nereye gideceğim?
Hemen sizi şöyle yatıralım beyefendi.
Kurşun kıçım da olabilir. Dostum burası yatak bölümü değil mi? Acil. Burada mı kıçıma müdahale edeceksin?
O sizni alabilir miyim dostum?
Nasıl?
Sizni.
Ha, ayakta mı kıçıma müdahale edeceksin?
Dostum gel. Rozan Bey, duyuyor musunuz beni? Acil bir durum var da.
Au. Yanıyor doktor.
Beyefendi.
Donumu çıkartmama yardım etmeyecek misin? Aa, dostum sen ciddi misin? Gel. Aa.
Dostum yavaşça uzan bakalım. Ben de.
Sen de götümü izle. Aa.
Doktor bey.
Böyle değil. Yatar pozisyonda durayım.
Doktor bey.
Efendim.
Bir kaza geçirdim de yardım eder misiniz? Bacağımı iyi hissetmiyorum.
Beyefendi sizi şuraya alayım o zaman. Bölüme. Bölüme alayım sizi. Oturun şuraya biraz. İstirahat edin. Az sonra geleceğim.
Aa. Doktor.
Efendim.
Kıçım yanıyor doktor.
Doktor. Lanet olası kıçımda metal bir şey hissediyorum doktor.
Dostum alacağım ama ilk önce o bölgeyi bir uyuşturmam lazım.
Lanet olsun dostum. Aa, yavaş. Kurşun bu kadar acıtmadı.
Kusura bakmayın beyefendi.
Ah kıçım. Lanet olası ballaslı. Ah. Doktor. Doktor. Kıçımı hissetmiyorum doktor.
Hemen müdahale ediyorum beyefendi.
Bu diğer yerime etki eder mi?
Sadece uyguladığım bölgeye etmeyeceksiniz.
Bir yan etkisi yok değil mi?
Yok.
Aman diyeyim. Ya komple bedenime at, onu bırak. Öyle söyleyeyim. Siz beyazlardan tek farkımız o bilirsin. Ops. Doktor bunu ben bilerek yapmadım. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Bunu bilerek yapmadım, kusura bakma.
Değil dostum. İşimiz bu.
Ama maske taksan iyi deriz. Maske taksan iyi ederiz.
Hastanede maalesef maske yok. Yani az zaman temin edeceğim.
Shit.
Dostum ne yapıyorsun?
Dostum lanet olası kıçımı hissetmiyorum. Ne yaptın kıçıma? Böyle istemsizce hareket etmezdi o.
Oh shit. Artık şu mermiyi çıkaracak mısın yoğurdu oyunu oynamayı bırakacak mısın?
Dostum mermiyi çıkarttım şimdi yaralı bölgeye. Diyeceğim.
Anladım, rahat bir 5 dakika gezdirdin çünkü elini. Yani lanet olası kıçımda esrar mı arıyorsun, ne yapıyorsun?
Dostum.
Bu gizli. Bu özel değil mi? Beni yani az önceki oradaki kişiye reklam ettiniz şu an.
Etmem, merak etmeyin.
O içeride doktor.
Hani işiniz hallolmuştur.
O da değil.
Yaralı bir yok.
Ne yapacağım?
Ben yavaşça kalkın beyefendi.
Hı hı.
Göze giymenize yardım edeyim.
Ah, bence giymeyeyim. Acır.
Nerede?
Götüm acır.
Ama orayı hissetmiyorsunuz. Nasıl acımasını bekliyorsunuz?
Nerede?
Yara mara açılır şimdi, ayağımı kaldıracağım.
Diğer
Açılmaz mı? Açılmayacaksa giyeyim.
Olmaz beyefendi.
Şöyle paltomu giyeyim.
Morfin süresi 1-2 saat sürecektir.
Evet.
Biraz dikkatli olursanız.
Ne gibi yan etkisi var?
Yani
Yan etkisi var mı?
Etkisi yok efendim.
Yani
Biz bunları test ediyoruz.
Az önceki gibi yanlışlıkla osurmam değil mi? Ulu orta yerde.
Efendim.
Hı?
Hızlı bağırsaklarınızı hissediyorsunuz efendim. Yavaşça bir götüreyim efendim.
Teşekkür ederim. Ücret var mı? Ücret ne kadar?
Seferlik benden olsun.
Yok yok, hakkınızın karşılığını vermek zorundayım. Biz lanet olsun ligaların kuralı budur. İBAN'ınız nedir?
Ne yaptılar kardeşime?
18.
Kaç?
Abi bakamayacağım ya.
18. Tamam dostum, bakacağım. Şurada birazcık bekler misin? Arkadaşın uzun sürdü.
Tamam, kusura bakma, kusura bakma.
118 mi?
Ayak numaram 118.
Arabanız var mıydı?
Buyurun.
Teşekkür ederim. Arabanız var mıydı? İstediğiniz
Evet, aracım mevcut ama nasıl oturacağım? Taksi çağıracağım mecburen.
Olur o zaman ben arkadaşla ilgileniyorum. Geçmiş olsun.
Okay bro. Thank you very much.
Dostum sorun neydi?
Doktor. Doktor bey. Kıçımı hissetmiyorum.
Burada
Araç süremiyorum şu an.
Sizi götürebilirim
Beni motele bırakır mısınız?
efendim.
Aracımla beraber.
Tamamdır.
Çok teşekkür ederim.
Motor kazası geçirdi, trafik kazası geçirdi.
Ay.
Arkadan biri buna çarpmış ya.
Bırakayım beyefendi size.
Motele kadar eşlik eder misiniz?
Beyefendi. Aracınızı kilitlediniz mi?
Evet. Şimdi kilitledim. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
Çok sağ olun doktor bey.
Bu.
Yani siz olmasanız biz ne yapacağız?
Günler.
İyi günler.
Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ olun.